Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir oyun tanıtacağım. Ponytown. Ponytown'da istediğiniz kadar arkadaş edinebiliyorsunuz. Sen mi gider misin? Bakayım. Ya neden buradasın sen? Tamam. Şimdi karakter yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Tavşan yapacağım. Tavşan, tavşan yapacağım. Tavşana, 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 tavşana. Tavşana, tavşana. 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 Aa bakın, benim adım en son Mickey'miş. Kaç aydır oynamadığım oyun. Böyle tatlı oluyor ama benimkinin saçı yok. Yani keltoş babana koş benimki. Keltoş babana koş. Baban yoksa anana koş. Bak başka aklıma bir şey gelmiyor da. <laughs> Bak postacı geliyor. Bak postacı geliyor. <laughs> Onunla dalga geçmeyin lütfen ya. Na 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 na. Na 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 na. İçindeki var masmavi bir dere. Arkadaşlar bu arada bunu sileceğim. Bakın siliyorum şu an mesela. Allah. Arkadaşlar size yeni bir tatlı karakter yaptım. Bakın. <clears throat> Bakın şimdi. Şöyle olacak. Ya da böyle mi olsun? Aynısını yapalım. No no no. No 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 no.
No, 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 no. No, to, no, to, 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 ni, to, ni, to, to, ni, to, ni, to, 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 to. Böyle arkadaşlar, böyle yaptıysanız. Karakteriniz bakın hala burada duruyor. Allah benim karakterimin babası yok. <clears throat> Şimdi ekleyelim. İşte bu. Ya da bu. Evet, bu çok tatlı. Sonra da beyaz ekleyelim. Böyle yapalım. Tamam. Da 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 da. Karakterimiz. Tavşan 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 tavşan. Tavşan etraflarda geziyor. Duru duru. Arkadaşlar, size bu karakteri yapmak için göstermiştim. Görüşmek üzere.